Evet, şu anda Level üç sınıfımızı mezun etmek üzereyim. Şimdi sizlerin huzurunda onlara soruyorum. Level üç eğitimimizle ilgili bir cümleyle ne söylerdiniz? Filiz.
Muhteşem. Burada olmak muhteşem, Level üç muhteşem, Olacağım muhteşem, her şey muhteşem.
Dramalar. Neşe.
Bütünlük ve köklü çözüm.
Daha, daha derin teknikler öğrenmek istiyorsanız mutlaka gelmelisiniz.
Atman.
Level üç hayatıma çok şeyler kattı. Çok değişiklikler, dönüşüm, mucize diyesim geldi.
Harikasın.
Derin dönüşüm olarak nitelendiriyorum.
Meral.
Kendi gücünü ortaya çıkarmak isteyen gelsin.
Güldeniz.
Artık siz eski siz olmayacaksınız. Mutlaka deneyimlemelisiniz.
Aa, farkındalığınız çok daha yükselecek ve onun neden öyle olduğunu da anlayacaksınız.
Özgürleşmek, yüklerinizi bırakmak, hayır demek için.